Merhaba arkadaşlar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu üç Adım T Y T Kimya konusu, Kimya kitabında maddenin hallerinin birinci adım sorularını çözmüştük. Şimdi de ikinci adım sorularını çözelim. Bakalım ne tip sorularla karşılaşacağız. Buyurun birinci sorumuza bakalım şimdi çocuklar. Birinci sorumuz, aşağıdaki şemada maddenin katı sıvı ve gaz halinin bazı özellikleri yer alacakmış. Buna göre hangileri yazılabilir diye bir soru. Bakalım. Üçüncü bölgeye sıkıştırılabilir demiş. Üçüncü bölge kime ait? Gaza ait. Gaza aitse o zaman gazlar sıkıştırılabilir mi? Evet. Birinci bölgede kim var? Birinci bölgede katılar var ve sıvılar var. Katı ve sıvıların belirli bir hacimleri var mı çocuklar? Vardır tabii ki. İkinci bölge akışkandır demiş. İkinci bölge kime ait? Hem sıvıya ait hem gaza ait. Hem gaz hem sıvı nedir? Akışkandır çocuklar. Ba- basit birkaç tane özelliğini vermiş çocuklar. Cevabınız Edirne olacaktı. Amorf ve kristal katılar için hangileri ortaktır demiş. Serttir ve sıkıştırılamazlar. Sadece katıların özelliğini bilsen buna doğru dersin zaten. Erime ve sıcaklıkları belirgin olan kimler? Kristal katılardır çocuklar. Belirli geometrik şekilleri olan kimler? Kristal katılardır. Mum ve cam gibi örnekler kime aittir çocuklar? Amorf katılara aittir. Doğru cevabın Adana olacaktı. Üçüncü soruya bakalım. Buna göre bu etkinlikte tam puan alan bir öğrenci yukarıdaki ifadelerin hangilerini yanlış şeklinde işaretlemiştir diye bir soru. Kimya etkinliğinde öğrencilere katılarla ilgili olarak bazı ifadeler verilmiş ve öğrencilerden bu ifadeleri doğru ya da yanlış şeklinde işaretlenmesi istenmiştir. Çocuk eğer tam puan aldıysa bakalım. Kristal katılar iyonik ve kovalent olmak üzere ikiye ayrılır demiş. Doğru mu çocuklar? İyonik ve kovalent. Bunun neyi yoktur? Molekülleri yoktur. Moleküler katılar yoktur. Moleküler kristaller. Metalik kristaller yoktur. Dolayısıyla birincisi yanlış. İyonik kristallerin katı halleri elektrik akımını iletmez. Bundan önceki videoda söylemiştim ben size. İyonik kristal deyince aklınıza ne gelsin? İyonik bağlı bileşikler gelsin. İyonik bağlı bileşikler katı halde elektrik akımını ne yapmazlar çocuklar? İletmezler. Amorf katılar belli sıcaklıkta yumuşayarak akıcılık kazanırlar demiş. Doğru.
Akıcılık kazanırlar. Çünkü belirli bir erime kaynama noktaları, erime noktaları yoktur. Ee, eridikleri sıcaklığa da camsı sıcaklığı, camsı geçiş sıcaklığı denir. Silisyum oksit kovalent katılar örnektir. Bu da nedir çocuklar? Doğrudur. O zaman doğru cevabın ne olacak senin? Adana olacaktı. Dördüncü soru. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi iyonik kristal örneğidir çocuklar? İyonik kristal örneği. Bakalım şimdi. Şurada buz var. Yani H iki O. Cam var. Camın bir formülü yok. Karışımdır. Tuz var. Sodyum klorür. Kireç taşı var. Kireç taşı dediğin nedir canım benim? Kalsiyum karbonattır. Bu da iyoniktir. Şeker dediğin C altı H on iki O altı olarak yazılır. O zaman hangileri, kaç tanesi iyonik kristal örneği değildir? O, kalsiyum karbonat iyonik kristal, sodyum klorür iyonik kristal, buz moleküler kristal, şeker moleküler kristal, cam ise amorf katıdır. Kaç tanesi? üç tanesi iyonik kristal örneği değildir canlar. Aşağıda bazı maddeler ve fiziksel özellikleri verilmiştir diye soruya başlamış beşinci soruda. Maddeyi vermiş, magnezyum oksit, elmas, sodyum gibi fiziksel özellikleri vermiş. Buna göre bu maddeler ve fiziksel özelliklerinin eşleştirilmesi seçeneklerin hangisinde doğru olarak yazılmıştır diye bir soru. Bakalım şimdi. Magnezyum oksit katı ve sıvı halde elektriği iletir, olmaz. Çok serttir, elektriği iletmez. Ol, katı halde olduğu için olabilir. Katı halde düşünürsek. Sıvı halde elektriği iletir, katı halde iletemez. O zaman magnezyum oksiti kime verelim? C şıkkına verelim. iki. Elmas. Elması nereye verebilirsiniz çocuklar? Katı ve sıvı halde elektriği iletir mi elmas? İletmez. Elmas elektriği iletmez, grafit iletir. Bu muhabbeti nerede göreceksiniz? Organik kimyaya girişte göreceksiniz bir kez daha. Ama elmas çok serttir ve elektriği iletmez. Doğru. Sodyum katı halde de sıvı halde de metal olduğu için elektriği iletir. Dolayısıyla beşinci sorunun cevabı D seçeneği idi. Altıncı soruda ne demiş? Bir sıvının sıcaklığı artırılırsa moleküler arası çekim kuvveti Viskozite, akıcılık hangileri azalır diye bir soru. E bir sıvının sıcaklığını artırdığımız zaman çocuklar sıvı molekülleri birbirinden uzaklaşacak. Yani moleküller arası çekim kuvveti ne yapacak? Azalacak. Viskozite değeri moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa viskozite değeri de o kadar fazladır çocuklar. O zaman viskozite değeri ne olacak? Azalacak. Akıcılığı ne olacak? Artacak. Doğru cevabın B seçeneği. Yedinci soru. Yandaki kaplardan birisine su, diğerine ise reçel konuyor. X kabına konan sıvının viskozitesinin daha büyük olduğu bilindiğine göre. Önce şunu konuşalım. Su mu daha kolay akar, reçel mi daha kolay akar? Su daha kolay akar. O zaman visko, suyun viskozitesi reçelin viskozitesinden nedir? Küçük. X kabına konanın viskozitesi daha büyükse X kabına neyi koydum ben? Çocuklar X kabına reçeli koymuşum. Y kabına da ne var? Su var. Öyle mi? O zaman başlayalım. Hangisi yanlıştır? X su, Y reçeldir demiş. Yanlış. Su ve reçelin akıcılıkları farklı. Sıcaklığı azaltırsak iki sıvının da viskozitesi artar. Doğru. Çünkü nedir? Viskozite ile sıcaklık nedir çocuklar? Viskozite ile sıcaklık. Sıcaklık arttıkça viskozite ne olur? Azalır. Ters orantılıdır. Senin yedinci sorunun doğru cevabı ne oldu bu durumda? A seçeneği oldu. Geldim sekizinci soruya. Aşağıda verilen kavramlardan hangilerinin simgesi yanlış yazılmıştır? Basınç P ile gösterilir. Hacim V ile gösterilir. Doğru. Mutlak sıcaklık T ile değil şöyle büyük T ile gösterilir diyecekti. Doğru cevabın Bursa. Geldim dokuzuncu soruya, pardon aşağıdaymış. Bakalım. Aşağıda verilenlerden hangileri gazları tanımlayan özelliklerdendir demiş. Basınç, sıcaklık, mol. Bakın güzeller, konu gaz olduğu zaman A Y T'sinde de bu iş böyle olacak. P V eşittir N R T diyeceksiniz. O zaman bu her üçü de ne yapabilir çocuklar? Gazları tanımlayan özellikler arasında değerlendirilebilir. Geldim onuncu soruya. onuncu soruda bir mol gaz kaç litre hacim kaplar? Sizinle kısmet olur da mol kavramını gördüğümüzde N Ş A Da çocuklar bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar cümlesini çok fazla duyacaksınız bizlerden. Maddenin plazma haliyle ilgili bazı özellikler vermiş on birinci soru. Pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşittir. Daha önceki videoda doğru dedik. Ee, eşit olduğu için de plazma haline nötr dedik. Büyük bir enerji yoğunluğuna sahiptir. Evet. Isı ve elektriği iyi iletir. Doğru. Doğru cevabın Edirne. Aşağıda verilenlerden hangileri plazmanın kullanım alanlarındandır çocuklar? Ark kaynakları, gıdaların ambalajlanmasında bakteri öldürücü olarak, ısıya dayanıklı tıbbi donanım ve sterilizasyon e, alanlarında maddenin plazma halinden faydalanılabilir çocuklar. Doğru cevabın Edirne seçeneğiydi. Maddenin halleriyle ilgili ikinci adım sorularını da çözdük. Bir başka konuda, bir başka konunun soru çözümünde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun çocuklar.